Bir Gün Gazetesi yazarı İbrahim Varlı diye biri var Sayın Gökçek. Türkiye düşmanlığı diyeceğim ben ona. Türkiye düşmanlığı yapıp İtalya biliyorsunuz şu anda vakadan yani kırılıp geçiyor. Sadece işte yayına girmeden biz 5 dakika önce geldi. 200'ün 300'ün üzerinde ölü var sadece bugün.
Evet.
Ama İtalya hayranlığı, Türkiye düşmanlığı yapıyor İbrahim Varlı. Bir Gün Gazetesi yazarı. Onu da biliyorsunuz Bir Gün Gazetesi'nin tavırlarını.
Şimdi sizin söylediğiniz gibi burada sevgi konusunda bir sıkıntı olduğunu ben de düşünüyorum ülkesi adına. Bizi izleyen izleyicilerimiz dikkat etsin. Şimdi size birinci tweet'i göstereceğim. Arkasından ülkemiz için attığı tweet'i göstereceğim. İşte birinci tweet. Her şey güzel olacak. Bugünler de geçecek elbet. Dayan İtalya, dayan insanlık. Ancak kapitalist barbarlık yenilmedikçe daha çok benzer salgınlarla mücadele etmek zorunda kalacağız diyor. Ve İtalya'ya destek veriyor. Görüyorsunuz.
Evet.
Peki.
Dayan İtalya diyor.
Ülkesi için ne diyor İbrahim Varlı?
Ne demiş?
Bu kişi Bir Gün Gazetesi'nin yazarı. Bakın. 2 aydır önlem almayıp, şu alttakini şöyle yapayım ki yazılar karışmasın. 2 aydır önlem almayıp, virüs yok diyerek işi safsaklayan Sağlık Bakanı günde 2 kez açıklamalar yapınca pek bir başarılı bulundu. Sağlık Bakanı çok iyi çalışıyor övgüleri havada uçuşuyor. Koca bir hastaneler zincirinin sahibi giden bir ücretsiz aşı yaptırmaya kalkın bakalım.
Bu adamlar biliyorsunuz HDP'ye, Bir Gün Gazetesi HDP'ye çok yakın.
Ya arkadaş,
Marksist.
bugün nerede geçecek dayan İtalya demeyi biliyorsunuz İbrahim Varlı Bey. Ama tam tersine buraya geldiğiniz zaman aşı yaptırmaya gidin, bunlar hastane sahibi, bu bakanı eleştirmeye kalkıyorsunuz. Bu sizin ülkenizin bakanı. Bu ise İtalya. Tamamen İtalya'daki insanların da tabii ki yaşam hakkı var.
Tabii ki.
Tabii ki onlara da çok üzülüyoruz ama İtalya'yı savunup da, ki İtalya bugün gerçekten çok kötü bir durumda. Herkes görüyor. Hamdolsun Türkiye'nin de durumunu herkes görüyor. İnşallah bu seviyelerde kalır. Ama görüyorsunuz işte bakın, ülkesi adına iki ayrı tweet atan, mesaj atan bu ülkenin yazarlarından bir tanesi.
HDP'nin yayın organında yazan biri bu. Açık konuşalım şimdi.
Evet, görüyorsunuz. Evet.
Evet, Türkiye düşmanlığı. Şimdi tabii koronavirüs bugünleri aslında sınav gibi, hepimiz için sınav.
Evet.
Birileri için de sınav. Mesela tweetlerden madem mevzu bahis açılmışken Sayın Gökçek. Mesela Abdüllatif Şener için de bugünler sanki bir iktidar umudu gibi, değil mi?
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Böyle günlerde kalkıp siyaset yapmaları gerçekten nasıl söyleyeyim? Mide bulandırıcı.
Çok.
Gerek yok.
İktidardı, muhalefetti vesaireydi, bunlara girmeye gerek yok. Biz provoke edenleri, yanlış söyleyenlerin üstüne gidiyoruz. Konuşuyoruz.
Ya buradan nemalanmaya mı çalışıyorlar?
Mesela Sayın Kılıçdaroğlu da grup toplantısını iptal etti. Sayın Akşener de iptal etti. Doğru da bir hareket yaptılar. Şimdi kongrelerini zannediyorum iptal etmişler. Yine doğru bir hareket yaptılar. Tebrik etmek lazım. Ama bunun yanı sıra bakın şimdi Abdüllatif Şener bir tweet atıyor. Ne olacak bu memleketin hali? Haberler kötü. Benden duymuş olmayın. Dünya ekonomisi çöküşe doğru yol alıyor. Eğer bu koronavirüs bu hızla yayılır ve etkisi 6 ay sürdürürse hiçbir ülkede hiçbir iktidar ayakta kalamaz. Dostlar, yeni bir dünyaya merhaba.
Yani burada AK Parti hükümetinin ayakta kalamayacağını iddia ediyor, değil mi?
Hiçbir iktidar ayakta kalamaz 6 ay bunun etkisi sürerse. Ya bundan mı medet umuyorsunuz? Yani koronavirüsten mi medet umuyorsunuz?
Biz mesela CHP'yi darbelerden medet umuyor diye biliyorduk ama bu kez artık virüsten de medet umuyorlar.
Yani artık olacak bir şey değil bu. Bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz, buna ne diyeceksiniz? Yani bakar mısınız, diyor ki hiçbir iktidar ayakta kalamaz diyor 6 ay daha bu şekilde sürdürülürse. Burada iktidarların ayakta kalması ya da düşmesi mesele değil ki ya. Burada vatandaşlarımızın yaşayıp yaşamaması, hastalıktan kurtulup kurtulmaması mesele. Her şey koltuk mu? Her şey iktidar mı? Ya bu kadar mı gözlerimizi kapattık? Bu kadar mı iktidar hırsı bizleri teslim aldı? İşte görüyorsunuz. Ya bırakın.
Virüsü fırsat biliyor yani.
Bu virüs kime bulaştıysa Türkiye'de bulaşırsa bulaşsın, İnşallah Allah bir an önce şifasını verir ve bundan kurtulur diye dua etmemiz gerekirken 6 ay daha bu iş sürerse hiçbir iktidar ayakta kalamaz diye mesaj atıyorlar.
6 ay daha bu iş sürerse dünya yıkılır yani.
Yani şimdi ne olacak? Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Türkiye kötü hale gider.
Abdüllatif Şener.
Bunun AK Parti ile ne alakası var?
Buradan Abdüllatif Şener'e sesleniyorum. 6 ay daha Allah korusun bu virüs sürdü. Ve Türkiye'de iktidar değişti. Ne olacak? Bu kadar insanımız ne olacak?
Ya.
Bundan medet umulur mu? Türker Bey işte umuyor.
Abdüllatif Şener mi gelecek acaba?
Ya, Abdüllatif Şener bir duruşu olan bir kişi değildir.
Biliyorsunuz
Bugün sağcı, yarın solcu.
şu anda da CHP milletvekili.
Evet işte. Bunun ne olduğu belli değil. Görüyorsunuz. Bakın. Yine Sözcü gazetesinin yazarı Murat Muratoğlu, Dünya Bankası koronavirüsle mücadele eden ülkelere 12 milyar dolar bütçe ayırınca, bakın ne kadar acımasızca tweetler atılıyor. Kıymetli izleyiciler, lütfen dikkat edin. Dünya Bankası koronavirüsle mücadele eden ülkelere 12 milyar dolar bütçe ayırınca, IMF koronavirüsle mücadele edenlere 50 milyar dolar kredi açıklayınca yazmak istemiş herhalde. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu salgının şu anda Türkiye'de olma ihtimalinin çok yüksek açıklamasını yaptı bir anda.
Pes ya.
Pes. İşte Sözcü gazetesine yazıyor kendisi. Görün.
Yani Türkiye'de 12 milyar dolar bir bütçe ayıracak diye, 50 milyar dolar kredi IMF bu virüsle alakalı ayıracak diye Sayın Bakan'ın çıkıp açıklama yaptığını söylüyorlar. Bunlar basın mensubu.
Bunlar seçim gecesi Muharrem İnce'nin kaçırıldığını düşünen tayfa. Şizofren diyeceğim ben. Kusura bakmayın öyle. Şizofren tayfa.
Görüyorsunuz. Neler düşünüyorlar ve halkla paylaşıyorlar. Özür dileyerek ifade ediyorum ama bazı insanlar da bunlara inanıyor.
Ya en büyük de problem o.
İnanıyor. Yani bugün Sayın Bakan para alabilmek için yurt dışından bu vakaları açıklamaya başlamış. Yoksa açıklamayacakmış. Peki hadi bu yazar. Bir basın mensubu böyle bir hata. Bu milletvekili buyurun. Özgür Karabat. İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili.
O ne diyor?
IMF tesadüf atıyor iki ünlem. IMF koronavirüs salgınına zarar gören düşük gelirli ve gelişmekte olan ülkelere yardım için 50 milyar dolarlık paket hazırladı. Dünya Bankası da pazartesi aynı amaçla 12 milyarı hazır ettiğini duyurdu ve saat 00.30 Sağlık Bakanı açıklama yapıyor.
Demek ki CHP iktidarda olsa böyle düşünecekti Sayın Gökçek.
Ya Allah aşkına şu işlerde siyaset yapmasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Kılıçdaroğlu çağırsın desin ki ya koronavirüs var. Vatandaşlar bununla evlerinde mücadele ediyorlar. Bırakın şu siyaset yapmayı desin. Vatandaşı bilinçlendirelim. Bu virüsten kurtulmak için hep birlikte bir arada olalım desin. El ele tutuşalım Cumhuriyet Halk Partililerle, İyi Partililerle, MHP, AK Parti herkes bir araya gelsin ve bu virüsü çözmek için bir mücadele yapılsın. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Tabii.